Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi elektrik akımın doğru akım ve alternatif akım olmak üzere iki çeşit ayırıyoruz. Şimdi doğru akım grafiğinde düz bir çizgi çiziyoruz. Alternatif akım grafiğinde ise sinüsoidal bir çizgi çiziyoruz. Tabi bunun ezberde kalmaması için hem doğru akımı hem alternatif akımı size osiloskop üzerinde göstermek istiyorum. Doğru akım zamana göre yönü ve şiddeti değişmeyen akıma doğru akım diyorduk. Grafikte gördüğünüz gibi dümdüz şekilde çıkıyor. Doğru akım İngilizce direct current kelimelerin baş harfleri olan D C olarak ifade edilmektedir. Doğru akım kaynaklarımıza gelince pil, akü, batarya, güneş pilidir. Alternatif akım ise zamana göre yönü ve şiddeti değişen akımdır. İngilizce alternating current'tan gelmektedir. Kısaca A C diye okuruz. Alternatif akım kaynaklarımıza gelecek olursak alternatörler, şehir şebekesi ve transformatör çıkışlarıdır. Şimdi hep beraber bu grafikleri osiloskop üzerinde beraber görelim. Elimde görmüş olduğum şu anda bir dokuz voltluk pil var. İlk olarak dokuz voltluk pilin bir gerilimine osiloskopla bakalım. Bakın gördüğünüz gibi, bak normalde şurası sıfır çizgisiydi. Her bir voltaj, bakın sol alt köşede yazdığı gibi beş volt her bir kare. beş, yaklaşık on volta yakın. Hani bunu ölçmek istiyorsanız hazır ölçme özelliği de var. Maksimum değer demiş. Ben maksimum değeri hesaplattırayım. Maksimum değer dokuz nokta altı volt demiş. Bu değeri bir de voltmetreyle ölçelim. Voltmetrem ekranda gözükebiliyor mu? Şöyle yan tutayım ki tam gözüksün. Voltmetrenin ölçtüğüm zaman ise dokuz nokta iki volt olduğu gözüküyor. Kitaplarda da yazdığı gibi gördüğünüz gibi doğru akım dümdüz bir çizgi. Bu arada osiloskoptaki değerlerin nasıl okunduğuyla ilgili benim önceki videolarımı kontrol edebilirsiniz. Orada osiloskoptaki değerleri okumakla ilgili, osiloskoplu kullanımla ilgili güzel bir videom var. Şimdi de bir trafo, transformatörün çıkışına bakalım. Transformatör olarak basit bir on iki volt zil transformatörü kullanıyorum. Yani bazı arkadaşlar niye osiloskopla direkt şehir şebekesi voltajını ölçmediğimi sorabilirler. Ben yüksek gerilimlerle çalışmayı pek sevmediğim için direkt transformatör çıkışını göstermek istedim. Burada gördüğünüz gibi her bir kare on volt olduğu için şurada yaklaşık iki kareye geçiyor. Hani bu da yaklaşık olarak tepe maksimum değeri yirmi bir yirmi iki volt gibi gözükecek. Şuradan hemen maksimum değeri hesapladığım zaman yirmi nokta sekiz volt olduğunu görüyorsunuz. Tabii biz Avometrenin ölçtüğüm zaman maksimum değeri değil, etkin değeri ölçeceğiz. Etkin değer ise şu yirmi nokta sekizin sıfır nokta yedi yüz yedi katıdır. Hemen biz bunu osiloskopla hesaplattıralım. Şurada R M S dediğimiz etkin değer on dört nokta altı volt. Ben bu değerimi voltmetremde ölçüyorum. Bakın on dört nokta altmış bir altmış iki volt. Burada zaten on dört nokta altı volt yazıyor. Alternatif gerilimde, daha doğrusu osiloskopta maksimum değer, etkin değer, frekansı, işte periyodu gibi değerlerin nasıl ölçüldüğüyle ilgili lütfen benim diğer videoma bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.